Arkadaşlar selamlar, biz hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Daha biliyorsunuz bunlar sokağımız vardı saat üç on beş sıfırda. Ve şimdi oyuncu şimdi geldik ve günün son maçında karşınızdayım. Yani yirmi dört Erzincanspor ile karşınızdayım. Artık ikinci lige kadar gelmiş bulunmuyoruz ve ikinci ligdeki tamamlamamıza devam ediyoruz. Şimdi şöyle biraz maça baktığımızda yirmi dört Erzincanspor'la şöyle bir güzel bir maç geçtiğimizi söyleyebilirim ki ilk maçımızda şu an F K ile yani birinci takımıyla bir bir beraber kaldık. Ardından F K'ya karşı iki sıfır kaybet. Bizim çoğunluğa karşı iki sıfır kaybet. Ardından Malatya Futbol Kulübü yedi sıfırla geçtik. Gebze Spor karşı da iki sıfırlık kaybet aldık ve şimdi efendim Adana Futbol Kulübü yani sıfır F K ile başlıyoruz ikinci beyaz grubuna. Bir ma-, birinci maçımız bu olacak. Şanlıurfaspor'dan ikinci maçımız bu olacak. Üçüncü maçımız Altınordu olacak. Dördüncü maçımız K C B Belediye olacak. Ve K C B Belediye ile birlikte ligin, yani ligin son maçı oynamış olacağız. Ve ilk maçımıza şöyle geçelim o zaman. Hızlıca başlayalım ligimize. Merhaba diyelim biz de. Biliyorsunuz, biliyorsunuz belki hatırlatayım. Yani yarın da şöyle atamadım var arkadaşlar, bir bakayım bir saniye. Yani de bahsi olmazsa yani bugünün ilk maçını oynadığımız rakip takımla oynuyoruz. Yani yani açılışında saat on beş sıfırda da sıfır futbol kulübü olacak arkadaşlar. Saat on beş sıfırda Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz, yani on üç sıfırda Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz, on beş sıfırda Elazığspor ve on yedi sıfırda ise Yeni Malatyaspor. Yani kupamız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim. O zaman siz bazı tutmayalım. Adana sıfır bir Futbol Kulübü maçına başlayalım. Diğer yanda Defasörlem Adana sıfır bir Futbol Kulübü. Diğer yanda Adana yirmi dört Anagold Erzincanspor maçı. İki rakip kozanı başlayıp bugün ve maç başlıyor. İki damada başarılar diyoruz biz tabii ki her zaman olduğu gibi. Ama millet nasıl bir oyun sergiletecek biz hep birlikte göreceğiz. Furkan, Erdinç, Azin, Fadıl. Fadıl'ın pası Abdülkadir. Hüseyin aldı topu. Ahmet. Yaptı ortaya bir kafa Yiğit'ten Onur. Onur şimdi uzaklaşma gelmedi onun da. Adana Futbol Kulübü şu anda etkili başladı. Bir de Erzincanspor şu anda ağırlık koyamıyor. Onu görmüş durumdayız. Uzun top. Gençer aldı. Gençer de Muhammed'e. Furkan. Hasan. Onur. Hasan tekrar. Hasan yerde kaldı. Göz hakemde Erdinç'in yaptığı harekete penaltı düdüğü çalınıyor. Evet. Penaltı incelemesi yapılıyor şu anda ve penaltı. yirmi dört Erzincanspor penaltı kazanıyor. Tabii ki Enes. Enes vurdu ve gol. Enes Yılmaz. yirmi dört Erzincanspor bir sıfır öne geçiyor. Dakika yirmi sekiz.
Enes Yılmaz böyle kaleciyle topu ayrı köşeli yolluyor. Bir öne geçirdi takımını. Oldukça soğukkanlıydı. Penaltı kullanırken Enes Yılmaz. Bir santraforda sadece bekleyen performans gerçekten çok iyi bir santrafor Enes Yılmaz. İlk yarı bitmek üzere artık. Ve ilk yarı sona eriyor. Adana Spor büyük yarıda bir sıfır geri durumda şu anda kendi sahasında Tansu İlçe Stadyumunda. Var mı değişiklik yapılacak bir göreceğiz. Mersin Tansu İlçe Stadyumunda ya da aynı skorla devam edecek skorlar hep göreceğiz. Tabi Adana sıfır bir yazıyor ama Adana'da oynanmıyor maç. On birisi ve Mersin'de oynanıyor. Adana stadı yapıldığından dolayı. Bahadır onu vurdu olmadı. Mersin anlaştığında ve Mersin stadında oynuyorlar ki Adana'nın biliyorsunuz stadı zayıf kaldığı için bu Mersin'de ev sahibi yapıyor ona. Azim vurdu olmadı. Kaç uçu kazandı şimdi Adana. Ahmet yükleniyorlar Hüseyin. Hayatının içi olduğu için Mersin, Mersin seçmiş oldu Adana. Emirhan. Oğuz. Oğuzhan. Oğuzhan. Onur. Cezandı Oğuzhan ve gol. Oğuzhan Aynoğlu. iki sıfır oldu. Müddet Erzincanspor bu dakikada iyice atlamış oldu. Ankaragücü şu an İskenderun karşısında iki bir önde. Abisi vermiş olalım. Ahmet. Ahmet'in şutu Hüseyin. Kolay top Hüseyin için. Alpay Yiğit. Bir sözde değişikti Adana sıfır birde. Bir değişiklikte şut çekti ama isabetli değil. Hüseyin. Onun pası geçmedi. Onur şimdi aldı. Onur. Onurla geliyor Adana. yirmi dört Erzincanspor sağın vurdu olmadı. Hasan oldu, şey oldu ve bazen de iş yapabilir yirmi dört Erzincanspor'da da. Adım maçın sonundayız ama Hasan geçiyor oldu ve Hasan yerine oyuncular tercih etmek lazım. Altı, altını lazım. Kanka kararda gördüm kabul edildi daha. Hmm. Ve bir de defans hattına tabi gelecek Sami Sakaya'da kanka iki deş yaptı şu anda. A'da olması için Hasan Hüseyin Emre. Emre'den Hüseyin'e tekrar. Gençer. Muhammed. Oğuzhan, Enes, Enes vurdu, Enes vurdu olmadı. İsabetli de Enes'in şutu.
Ve iki sıfırla kazan yirmi dört Erzincanspor arkadaşlar. Bir son maç gelsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Şanlıurfaspor maçındayız.
He.
Zaten Şanlıurfa maçına da geçmiş oluyoruz. Şöyle baktığımızda halini kadromuza çıkarmadı bağlı hemen söylüyoruz hızlıca.
Ne zaman?
Şanlıurfa maçına.
Gör. Aman ne gördün adama?
Anagold yirmi dört Erzincanspor ve Şanlıurfaspor maçıyla karşınızdayız efendim.
Görüntüyü aç.
Bakalım hangi takım galibiyet alacak, hep birlikte göreceğiz.
Fatoş ablasını da mı gördün? Hadi.
Anagold yirmi dört Erzincanspor ve Şanlıurfaspor maç başladı.
Kapat kapat da diyor, şeyi Tuncay'ı gör diyor.
Hadi bakalım.
Temizlik yaptı diyor.
Erzincan'da maç başladı. Bir şut. İsabetli değil. Duyulmazsa mı diyor diyorum, daha çok konuşuyorum.
Tamam.
Ah yağmurlu. Yani yok güneşli. Bir şut ve gol. Kamil Şen golü. yirmi dört Erzincanspor bir sıfır öne geçiyor Şanlıurfaspor karşısında evinde. Zaten favoriydi. Beşten bir sıfır öndeler. Gayet rahat bir galibiyete doğru gidiyor. ikide iki ile başlayacak gibi duruyor yirmi dört Erzincanspor. Rakipleri zaten kolay. Onun için de pek zorlanacağız zannetmiyorduk zaten. Ama hangi takım galibiyeti alacak bugün mutlu sonla iki galibiyetten gelir mi göreceğiz. Hakan yaptı ortayı, bir kavuş olmadı, isabet yok. Sayın kale vuruşu bulacak. Ergin, Enver, bir orta Ali Sefer, out. Güney çok sert, çok sert. Yani gerek var mıydı Enes Yılmaz'ın bu sert girişine? Bilmiyoruz ama çok sert girdi. Bence gerek de yoktu yani ama yani tabii yani bazı oyuncular kendisi kaybedebiliyorlar. Bunu sanırım bunu gördük. Çok sert girdi orta saha oyuncusu ve şu an takımın on kişi baktı. Takım gayet gereksiz kuz kartı çalma sonları saatinde oyuncu sattığına yönelik. Topla hiçbir alakası olmadan direkt daldı. Ve değişiklik yapılıyor. Şanlıurfaspor ikinci yarının başında hemen. Bakalım nasıl de denebilecek mi? yirmi dört Erzincanspor bir sürü tempoyla göreceğiz. Bir şut isabetli değil. Çok baskın oynuyorlardı ama şu an o baskını Şanlıurfaspor kurmaya çalışacaktır. Çünkü on kişi takım rakibi. Onun baskısı da olacaktır. Salih Gülen, Okan şimdi, Berk, Furkan. Nasıl zaten sakatlı vardı ama değiştirmedi belki. Çünkü hala oynayabilecek durumda sonuçta. Koşu koşu kazandı Erkan. Erkan yaptı ortayı. Enver Bahadır karşısında Berk Yıldız doğrudan Kale Hüseyin kale vuruşunu kullanacak.
Aman ne ablası?
Fazla mı gidiyor adam? Ne fazlası kız? Doktora.
Kızmış vurdu Hüseyin. Kale kullanacak. Köşe vuruşu kazandı. Bu ortada Kamil uzaklaştırıyor. Emrecan yaptı ortayı ve Okan. Okan Nakıcı beraberlik golünü atıyor. Kaleci çıkmıştı. Bu beraberlik golü son bölümde geldi ve beraberlikle kurtarıyor Şanlıurfaspor. on kişi kalan rakibin yenme ihtimali de vardı ama dost saat yediye kadar iyi direndi ama ne yazık ki son dakikalarda yedi golle bir beraber kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi Altınordu bekliyorum. Altınordu ilk ciddi gittik galiba gördüğüm kadarıyla. Ve böylelikle Altınordu karşısına çıkıyoruz. Üçüncü maçta bir beraber kaybet bir beraberlik oldu ve yine dörtte dört kaybet gelmedi maalesef. O beraberlikten sonra serimiz bozuldu yine. Bu dörtte dört kaybet gelmedi. Yine üç kaybet ya da iki kaybetti bitireceğiz galiba videoyu. Yapacak bir şey yok. Bir türlü dörtte dört kaybet gelmiyor arkadaşlar. Ben de anlayamıyorum. Bu dörtte dört kaybet ne zaman gelecek çok merak ediyorum. Allah bilir ne zaman gelir. Öğreneceğiz. Bir tane artık başlarında gelecek yani büyük maçlarda. Hadi konuşacağız. Onur. Hasan Kaya. Onur. Oğuzhan ve gol! Oğuzhan Aynoğlu. yirmi dört Erzincanspor. Altınordu deplasmanda bir sıfır İzmir Bornova Stadyumunda. Tabi Altınordu da İzmir Bornova'da oynuyor. Onun da biliyorsunuz ki. Oldu bitti, İzmir Bornova Stadyumu var. Ve Furkan Işıkdemir iki sıfır yaptı biz buradayken. Çünkü Altınordu biliyorsunuz ki İzmir takımı ama Altınordu diye yazılıyordu. Oldu bitti, İzmir tamamı oldu. Atlatmakta fayda var. Sadece adı Altınordu diye geçiyor. Orada tam olduğunu sanmayın sakın diyeceğim. Altyapı izlemeyenler için. Onur. Yeni tanıyanlar için diyelim. Oğuzhan ve gol! Kamil Şev'in Oğuzhan Kamil Şev'e yaptığı asiste üç oldu skor. Yine gol yedi. yirmi dört Erzincan şu an ikinci duruma geçmiş durumda. Kamil. Mehmet. Hasan'a. Hasan dört sıfır iyice katladı yirmi dört Erzincanspor. Bir önceki maçın intikamını alıyor adeta. Hasan Kaya'yla.
Onur. Ali Altınöz. Bu orta Emre Yılmaz. Emrecan. Muhammed. Ahmet aldı önüne ve Enes Yılmaz. beş sıfır oldu. İyice atladı. İlk yarıda fişi çekiyor yirmi dört Erzincanspor. Bol ataklı bir maç izliyoruz ve ilk yarıdan beş gol. Gerçekten Altınordu ne uğradığını şaşırdı ve bir kere kale gelebildi. Ondan isabetli şut çıkartamadı. Şu an beş sıfır deniliyorlar. Mete Yıldız Hasan Kale'nin oyunda Altınordu'da. Furkan yöntem yaptı ortayı. altı sıfır gelir mi diyecektim, gelmedi. Şimdi Ali ile geliyor. yirmi dört Erzincanspor bir kez daha. altı ilk kez geldi. Uzadı sonra. Bakalım gol gelecek mi? Ali. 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 Düşten out. yirmi dört Erzincanspor geldi. Düzeltiyorum tekrardan. Altı üç kere kaleyi yokladı ama şu anda yirmi dört Erzincanspor beyaz formalı. Kafamız karıştı. Onu da diyelim. Altı kırmızı siyah formalı formayla karşı sahada. Beyaz formalı yirmi dört Erzincanspor Ali şu anda. Altı geliyor. Hemen vurdu ve gol! Hem Aydınel. Ama offside var gibi. Var inceleyecekti bu pozisyon ama offside var gibi biz gördük. Evet, offside geçirse gol iptal ediliyor. Çünkü hemen öndeydi. Biz de burada fark ettik onu, bayağı bir açıkça önde duruyordu zaten. Hemen kendi varlığıyla değiştirdi yerini. Furkan yönteminde Kaan Nesmin yerini değiştiriyor bu dakikalarda. İki değişimi de yapmış oldu bekle. Emirhan. Oğuzhan. Furkan'a gelmedi. Uğur. Fırat. Mete.
Benim doktorum dedi ki, şey dedi, temizlemiş önünü dedi.
Sami. Emircan. Kaan. Kaan.
Hani
Kaan. Kaan yaptı ortayı. Kendi var. Out.
kana karışmıştı ya enfeksiyon, onu temizlemiş ama dedi, şey dedi, yerindeki enfeksiyon duruyor dedi.
Kamil. Hasan Kaya. Hasan Kaya. Ali vurdu Altınöz ve gol. altı sıfır oldu Ali Altınöz'ün golüyle. Müddet Erzincanspor altı sıfır yaptı. doksan iki ve maç bitiyor. altı sıfırla yirmi dört Erzincanspor bir galibiyeti alıyor. Evet dostlar, maçın son maçtayız. K C B maçındayız. Ama maçları galibiyet alırsak üç galibiyetle bitirmiş olacağız ligi yine. Yani üç galibiyetle devam etmiş olacağız. Ve yine rakibi ne yazık ki dörtte dört gelmedi dediğim gibi. O da büyük hatamız. O kişi kaldığımız maçta beraber kaldık maalesef. Ama beraber de iyiydi. Yeni kalmak en azından iyidir. Ve yirmi dört Erzincanspor K C B evinde ağırlıyor. Bakalım hangi takım galibiyet alacak bu akşam? yirmi dört Erzincanspor mu? K C B Belediye mi? Hep göreceğiz. İki takım, iki gezeli rakip bugün kozlarını paylaşacak. Burak. Bak Aydın Arda Bey girdi şimdi. Arda'dan Hasan'a. Hasan da geliyor Erzincanspor. Bahadır şutu isabetli değil. Kale vuruşu Selas'ta kullanacak.
Tam bir eşitlik var şu anda. Erzincanspor bir isabetli, bir isabetsiz diyelim öyle. Arda ve gol bu arada Arda Cömert Erzincanspor'u bir sıfır öne geçiriyor. İlk yarının son dakikalarında. Emirhan, Arda, Gençev, Arda, Muhammed, Muhammed ve gol! Muhammed Özkal iki sıfır oldu. İlk yarının son bölümündeki gol buton buldu ve iyice katladı Erzincanspor. K C B karşısında. İlk yarı iki sıfır kapattı Erzincanspor. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak göreceğiz. Ömer Asaf Ata değişiklik yapıldı. Ata çıktı, Ömer Asaf girdi. K C B Belediye takımında. Bahadır yaptı ortayı. Kamil vurdu, olmadı. İsabet yok Kamil'in şutunda. Alperen, Emre. Alperen yaptı ortayı Hüseyin. Koç aldı topu. Hasan. Onur. Onur. Yaptı ortayı. Enes ve gol. Enes Yılmaz üç sıfır oluyor. İyice katlıyor. Dakika yetmiş üçte Erzincanspor. Sakat oynadı Alonso Emre'nin yerine. Şimdi Alperen'e orta yaptılar. Bir orta Ali. Son kaleci. Ve defans ardından uzaklaştırdı. Furkan. Furkan Yasin tekrar Alperen'le oynadı. Alperen uzun top şimdi Barış'a doğru. Barış şut çekti yine kaleci. Dönen top. Bütün uzaklaştıramadı Erzincanspor savunması. Şimdi Abdullah da geliyorlar. Barış, Arna Oğuzhan şimdi yine defans karşıladı. Barış vurdu. İsabetli değil. Çok atak yakaladı. Beklenen ok çekti kaleci diyebilirim bu pozisyonun bitiminde. O kadar pozisyon peş peşe geldi ki defans bir türlü uzaklaştıramayınca şut çekildi ama isabetli olmayınca kaleci demin bok çekmişti adeta. Çünkü defans kaç kere atak yakaladı, kaçında uzaklaştıramadı. Şu uzaklaşmalar hep K C B'de kalmıştı son bölümde. Ve Erzincanspor üç sıfırla kazandı. K C B Belediye sıfır yani Erzincanspor'a yenilmiş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi baktığımızda görüyorsunuz zaten ama yine de bakalım. Önce dediğim gibi kupaya bakıyoruz, sonra F I S'e bakıyoruz. Arkadaşlar bize değişik olacak çünkü biliyorsunuz ki Üstümüz yani bir sonraki maçtan üstü olmuş oluyor. Lig kupada baktığımızda arkadaşlar en golcümüz Enes Yılmaz zaten belli. üç gol attı adam. üç golle lider durumda. Ve biz de yirmi dört Erzincanspor olarak lider konumdayız. Yatağımızda lider. Bir gole baktığımızda, lig baktığımızda yirmi dört Erzincanspor on puanla lider. Ankara Gücü ikinci on puanla. Batman Petrolspor yine on puan üçüncü. Ve dördüncü sıradan Ankara Spor yedi puanla geliyor. Elazığ Spor yedi puanla beşinci. Şanlıurfa Spor yedi puanla altıncı. Adana sıfır bir Futbol Kulübü yedi puanla yedinci. Ve altı puanlı tablo olarak da iki takımımız yok. Evet, üç takım yer alıyor. Onlardan biri Kepez, Spor, Spor F K, Spor tipi bir şey diyorlar. Kepez altı puanla sekizinci. Nurgül Spor altı puanla dokuzuncu. Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz altı puanla onuncu sırada. Yani düşme hattına baktığımızda ise üç takım var. Karacabey Belediye iki puanla on yedinci. Erbaa sıfır puanla on sekizinci. Muğlaspor yine sıfır puanla on dokuzuncu sırada ki Erbaa gördüğüm kadarıyla iki maç eksisi var ki üç maç oynamış zaten görüyorsunuz. iki maç eksisi var adamların. Yani yükselebilirler buradan. Kurtarabilirler kendilerini. Evet, biz geldiğimizde arkadaşlar bizi sırada bitiriyor ama biz şu anda lideriz. Gayet iyi başlangıç. Biz geldiğimizde öncelikle azıcık maçlarını anlatmıştık zaten, bir bir beraber kaldım. Son futbol bu maç var. Menemen Futbol karşı kulübe karşı iki sıfır kaybet var. İzmir Çoğunluk'a karşı iki sıfır. Malatya Futbol Kulübü'ne karşı yedi sıfır kaybet. Gebze Spor karşı iki sıfır kaybet ve Ardından lige döndüğümüzde ilk maçımızda iki sıfır kaybetti başladı deplasmanda Adana'ya karşı. Arkadaşlar Şanlıurfaspor'la bir bir beraber kalıyoruz. altı orada altı sıfırla geçiyoruz. Karacabey'i üç sıfırla geçiyoruz. Bir son maçımızda baktığımızda, bir sonda ligde oynayacağımız maçlara baktığımızda üçüncü sıradaki gelecek bölümde Batman Petrolspor'a karşı oynayacağız. üçüncü sıradaki Batman Petrol'a karşı oynayacağız. A D S Muğlaspor karşı on dokuzuncu sıradaki evimizde oynayacağız. O maça geçeceğiz gibi geliyor. A D S sıradaki Kepez'e karşı ve son maçta da Ankaraspor karşı dördüncü sıradaki takıma karşı evimizde oynayacağız. Böylelikle bir sonraki bölümde noktalamış olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kalın sağlıcakla. Bay bay.